Ülkemiz tarihinde iki bin yılı öncesi Ekim ayında yaşanan depremler. Tarih dört Ekim bin dokuz yüz on dört. Saati sıfır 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 yedi. Merkez üssü Burdur Isparta sınırı. Can kaybı üç yüz, şiddeti altı nokta dokuz. Tarih yirmi iki Ekim bin dokuz yüz yirmi altı. Saati yirmi bir elli dokuz. Merkez üssü Kars merkezi sınırı. Can kaybı üç yüz elli beş. Şiddeti altı nokta sıfır. Tarih altı Ekim bin dokuz yüz kırk dört. Saati dört otuz dört. Merkez üssü Balıkesir Ayvacık açıkları. Can kaybı otuz. Şiddeti altı nokta sekiz. Tarih yirmi iki Ekim bin dokuz yüz elli iki. Saati on dokuz sıfır sıfır. Merkez üssü Adana İmamoğlu. Can kaybı on. Şiddeti beş nokta altı. Tarih altı Ekim bin dokuz yüz altmış dört. Saati on altı otuz bir. Merkez üssü Balıkesir Manyas. Can kaybı yirmi üç. Şiddeti yedi nokta sıfır. Tarih otuz Ekim bin dokuz yüz seksen üç. Saati yedi on iki. Merkez üssü Erzurum Narman. Can kaybı bin yüz elli beş. Şiddeti altı nokta dokuz. Tarih bir Ekim bin dokuz yüz doksan beş. Saati on yedi elli yedi. Merkez üssü Afyonkarahisar Dinar. Can kaybı doksan. Şiddeti altı nokta bir.